Balkabağı, tüm parçaları yenilebilir ve faydalı bileşikler içerdiği için değerli bir tarım ürünüdür. Balkabağı çekirdekleri özellikle besin değeri açısından önemlidir, çünkü bol miktarda protein, çoklu doymamış yağ asitleri ve mikrobesinler içerirler. Çekirdekler, kardiyovasküler sistemi güçlendirmeye, sağlıklı bir vücut korumaya ve hastalık gelişme riskini azaltmaya katkıda bulunur. Balkabağı çekirdeklerini kullanmanın en etkili yollarından biri, onları ezip macun haline getirmektir. Bu tür bir ürün, çekirdeklerin tüm faydalı özelliklerini korur, hassas bir dokuya sahiptir ve geleneksel fındık ezmelerine alternatif olarak kullanılabilir. Ancak, yüksek kaliteli bir balkabağı ezmesi üretmek için verimli bir öğütme gereklidir. Geleneksel yöntemler, ürünün her zaman homojen kıvamını ve stabilitesini sağlamaz. Bu sorunu çözmek için, GlobeCore uzmanları C L M kolloid değirmenleri kullanarak balkabağı çekirdeklerinin öğütülmesi için bir teknoloji geliştirdi. C L M kolloid değirmenlerinin çalışma prensibi, rotor-stator sistemine dayanır. Öğütme işlemi sırasında, rotor ve stator arasında güçlü hidrodinamik ve kesme kuvvetleri oluşur. Bu kuvvetler, tüm balkabağı çekirdeği bileşenlerinin ezme içinde verimli bir şekilde dağılmasını, homojenleşmesini ve eşit şekilde dağıtılmasını sağlar. GlobeCore kolloid değirmeni ile üretilen balkabağı çekirdeği ezmesi, homojen bir kıvama sahiptir, katmanlara ayrılmaz ve gıda üretim endüstrisi için ideal bir bileşen olarak hizmet eder. Soslar, kremler, şekerleme ürünleri ve diyet takviyeleri üretiminde kullanılabilir. Bunun yanı sıra, GlobeCore kolloid değirmenleri, ayarlanabilir rotor-stator aralığı gibi birçok başka avantaja da sahiptir. Bu özellik, balkabağı çekirdeğinin öğütülme derecesini kontrol etmeye ve istenen ezme dokusuna ulaşmaya olanak tanır. Verimli bir soğutma sistemi sayesinde işlem sırasında aşırı sıcaklık oluşmaz ve işlenen çekirdeklerin tüm biyolojik olarak aktif maddeleri korunur. Değirmenin temas eden bileşenleri paslanmaz çelikten üretilmiştir. Bu da elde edilen ürünün temizliğini ve güvenli tüketimini garanti eder. Yüksek kapasiteli değirmen modelleri, hem küçük işletmelerde hem de endüstriyel ölçekte çalıştırılabilir. Üretim hatlarına kolayca entegre edilebilir, bakımı ve temizliği ise oldukça kolaydır. Peki, gıda üretim tesisinizde ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Lütfen bunları yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Balkabağı çekirdeği öğütme için GlobeCore teknolojisi ve ekipmanları hakkında daha fazla bilgiye, ilk yorumdaki bağlantıyı takip ederek veya w w w nokta globecore nokta com adresini ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.